Not Defteri'nin yetmiş sekizinci bölümünden herkese merhaba. Haluk Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Bugün yine gündemimiz yoğun. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı var. on dokuz Mart'tan sonraki süreçte beklentiler tabii değişti. Geçtiğimiz haftalarda da konuşmuştuk. Bugün ne noktadayız? Merkez Bankası nasıl bir karar alır? İzlenimler ne? Bunu soracağım size. Tabii son süreçte geçtiğimiz programda da konuşmuştuk. Merkez Bankası'nın rezerv satışları oldu. Bir taraftan döviz talebi de vardı. Son veriler ışığında orada hangi noktadayız? Bunu da konuşacağım. Tüm bunlar olurken tabii dolarizasyon da konuşmamız gerekiyor. Biz sizinle önceki programlarda fon dolarizasyonunu konuşmuştuk. Ben size tekrar soracağım. Daha güncel analizleriniz de var bu konuda. Hem mevduat tarafında hem fon tarafında dolarizasyon açısından ne noktadayız? Son olarak piyasalar açısından bu haftanın sarsıcı başlıklarından bir tanesi tabii Trump oldu. Trump'ın gümrük vergisi kararları. Bir taraftan bu var, diğer taraftan akaryakıt fiyatları da var. Dünyada petrol fiyatları da var. Bunlar Türkiye'yi nasıl etkiliyor? Önümüzdeki süreçte enflasyon açısından nasıl bir etki olur? Bunları soracağım size. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın P P K toplantısı var. Son veriler ışığında, son yaşananlar ışığında sizin Merkez Bankası'ndan beklentiniz ne? Bir bunu sormak istiyorum. İkincisi de özellikle reel sektör açısından faizlerin bu sene içerisinde kademeli olarak artık inmesine yönelik bir beklenti vardı. Bir rahatlama beklentisi vardı. Bugün içinde bulunduğumuz durumda faizlerin beklenenden daha uzun süre yukarıda kalması, askıda kalması gibi bir risk olur mu?
Şimdi on yedi Nisan tabii sayılı günler kaldı ama bence her gün önemli. Her günün nasıl geçtiği önemli Merkez Bankası açısından, karar açısından. Özellikle son dönemde gördüğümüz döviz talebinin ki daha çok yabancı yatırımcı çıkışlarından kaynaklanıyor. Bu haftada devam ettiğini görüyoruz. Ama bu dünkü Trump'ın hani tarifeleri belli bir süre için askıya alması sonrasında dış piyasalardaki riskten kaçış eğilimi durmuş gibi duruyor. Yani o yüzden belki burada bir iyileşme eğilimi gözlenebilir. Yani yabancı yatırımcının Türkiye'den çıkışını getiren faktörler arasında kendi risklerimiz yanında dünyada riskten kaçış modunun ortaya çıkması da etkili olmuştu. Ve bu yüzden ciddi carry trade çıkışları gördük. İki haftada yirmi bir yirmi sekiz Mart haftasında on buçuk milyar dolar çıkış olmuştu carry trade'lerden bizim hesaplamamız. Bugün de aslında yeni rakamlar gelecek. Muhtemelen devam ettiğini göreceğiz. Bu bağlamda e, karar açısından bunlar da çok önemli olacak. Yani döviz talebi, çünkü esas unsur olarak faizi şu anda kırk altıda, gecelik faizin kırk altıda gitmesini gerektiren ana unsur enflasyondan çok son dönemde olan döviz talebi tabii ki. O yüzden Merkez Bankası açısından kararda en az enflasyon kadar Döviz talebini nasıl gördüğü bundan sonrası için veya o saatte nasıl gördüğü çok önemli olacak. Bunun altını tekrar çizmek isterim. Toplantı ile ilgili birçok senaryo yazılabilir ama gevşeme yönünde senaryolar tabii şu andaki ortamda çok gerçekçi durmuyor. Likiditenin tekrar azalması, bankacılık sisteminde azalmasını sağlanması beraber faizlerin kırk altıya doğru oturduğunu gördük. Tahvil getiri eğrisi yukarı kaydı ve mevduat faizleri de yükseldi. Dolayısıyla bunu sağlayarak ancak yurt içinde dolarizasyonu gerçek kişilerde özellikle birazcık sınırlayabildik gibi görünüyor. Bu önemli çünkü yabancı yatırımcı için bir etkisi olmadı faizlerin kırk altıya çıkmasının. Her türlü pozisyonunu azalttı. Yani bunu gördük, tahvil başta olmak üzere tahvil ve carry trade çıkışları ciddi boyutlara ulaştı. Demek ki faizin seviyesi yurt içi yatırımcı açısından şu anda daha önemli. Burada da ancak dengeyi sağladığını görüyoruz ve döviz satışlarında devam ettiğini görüyoruz. Kuruda tutmak anlamında otuz sekiz civarında. Dolayısıyla son güne kadar Merkez Bankası gerçek kişilerden bir döviz talebi gelip gelmediğini gözleyecektir. Eğer bunun görülmemesi durumunda ki para piyasası fonlarına tekrar bir giriş olduğunda izliyoruz. O yüzden belki de görülmeyebilir. Yine de rezervler son dönemde belirgin şekilde azaldı. Net rezervler olarak baktığımızda. Burada birkaç rakam daha vereyim ki bugün dört Nisan haftasının rakamlarını göreceğiz ama orada bir tur daha hem rezervlerde hem net rezervlerde azalış olduğunu göreceğiz bugünkü açıklandığında verilerden ve bu eğilimin bu haftada devam ettiğini görmekteyiz şu ana kadar. Şöyle bir rakam vereyim. Dün itibarıyla bu süreçte yani on dokuz Mart sonrasındaki yapılan satış benim tahminime göre kırk üç milyar dolara ulaştı. Yani bunu söyleyeyim. Yani bir hayli yüksek bir rakam. Şu anda izlediğimiz gösterge, yani rezerv açısından izlediğimiz en net gösterge tüm swaplar hariç net uluslararası rezerv rakamıdır. Bunun da yirmi milyar doların altına indiğini gördük. Bu bir ara altmış beşlerin üzerindeydi. Yani çok uzak olmayan bir süre önce. Yani Mart ayının ortalarında altmış beşlerden yirminin altına doğru gelmiş durumda. Bu da zaten satışların boyutunu teyit ediyor. Bu yani oldukça yüklü bir rakam ve Merkez Bankası'nın elini zayıflatan bir rakam tabii ki. Çünkü yurt içinden bir döviz talebi gelmesi durumunda, yani ciddi bir döviz talebi gelmesi durumunda rezervlerin yetersiz, yeterliliği daha çok tartışılacaktır. O yüzden onun için altını çiziyorum sürekli olarak. Bir dolarizasyon en, şu anda Merkez Bankası'nın en büyük korkusudur. O yüzden karar alırken bunu gözetecektir. Bu bağlamda ben bu faiz oranlarında gevşeme yaratacak bir karar alınacağını zannetmiyorum. Yani faizin inmesi zaten gündemde değil. Bugün de anketler yayınlanır gelecek haftaki karara ilişkin. Anketleri şu anda görmedim ama şöyle diyeyim.
Birkaç seçenek olabilir sıkılaşma yönünde. Bir tanesi tabii en mevcut durumun değişmemesi senaryosudur. Yani nedir? Politika faizi kırk iki buçuk, üst sınır kırk altı, haftalık repo ihalelerine devam etmeme durumu. Yani mevcut durumun sürdürülmesi. Mayıs'ta toplantısı olmadığını dikkate alırsak Haziran'a kadar bu şekilde gidilmesi. Bir senaryo budur. Bu olabilecek seçenekler arasında en zayıfıdır. Öyle diyeyim. Şahinleşme yönünde seçenekler arasında ilk akla gelen politika faizinin kırk altıya çıkarılması, yani kırk iki buçuktan kırk altıya ve haftalık repo ihalelerinin mesela başlatılması olabilir bu senaryo. Bu senaryoda koridor için iki seçenek olabilir. Bir, koridoru üstten üç puan genişliğinde tutarsınız, kırk dokuz dersiniz ya da tekrar eski normale dönersiniz, bir buçuk puan yani, o zaman da kırk yedi buçuk dersiniz. Bu takdirde haftalık repo ihalelerini başlatırsanız bir şey değişmez. Full fonlamayı kırk altıdan yaparsınız. Dolayısıyla gecelik faiz anlamında bir şey değişmez. Ama politika faizi üste çıkmış olur ve daha kalıcı bir sıkılaşma yapmış olursunuz. Diğer seçeneklerde de eğer haftalık repo ihalelerini başlatmazsanız haftaya, yani yükselt, politika faizini yükselttikten sonra o zaman da gecelik faizler ya kırk yedi buçuk olur ya kırk dokuz olur seçi-, seçeceğiniz duruma göre. O da daha bundan da daha sıkı bir hamle olur. Bütün bunlar masadadır bence. Hangisi daha yakındır dersek birinci ve ikinci seçeneklerde mevcut durumun korunması veya politika faizinin biraz arttırılıp haftalık repo ihalelerine başlanması seçenekleri herhalde daha yakın duruyor. İkinci seçenek, yani politika faizinin kalıcı olarak arttırılması tabii yabancı yatırımcı nezdinde olumlu karşılanabilir. Çünkü şu andaki durumu yabancı yatırımcı geçici bir sıkılaşma gibi görüyor. Yerler açısından çok fark etmez çünkü yerler yani kırk altıya gelen gecelik faizden para piyasası fonları kanalıyla veya mevduat faizleri kanalıyla yararlanıyor. O yüzden çok onları etkileyecek bir şey değil. Ama yabancı yatırımcı açısından kırk altıya gelmesi bir kere sizin dediğiniz soruya da bağlayacağım. Hani faizlerin uzun süre kalıcılığı, yüksek seviyede kalıcılığı konusu ki onunla çok ilgili. Çünkü eğer bunu yaparsanız kırk altıya çıkarmış oluyorsunuz politika faizini. Bu sefer hatırlarsak hani piyasa beklentilerinde yıl sonu işte politika faizi kaça iner de sorulduğunda biliyorsunuz otuzlara iner falan diye bir süre önce konuşuyorduk. Ama şimdi bu giderek yukarı çıktığını görüyoruz. Eğer kırk altı gibi bir hamle görürsek bu sefer politika faizinin çıtası daha da yükselmiş olacak. Siz Haziran'da indirmelere dönseniz bile bu sefer ya çok belirgin indirimler, üç beş puanlık indirimler yapmak zorunda kalacaksınız faizi hızlı düşürebilmek için. Ya da ihtiyatlı gittiğiniz durumda da bu sefer yıl sonunda varacağınız politika faiz seviyesi daha yüksekte kalacak dediğiniz doğru. Yani o yüzden şu anda böyle bir risk var karar açısından, yani böyle bir ihtimal var ama gerçekten ne olacağını bilmek zor zor olduğu bir dönem. Yani küresel taraf da çok karışık, onu konuşuruz birazdan ama içeri baktığımızda enflasyon anlamında zaten Mart verileri çok rahatsız etmese de Merkez Bankası Nisan açısından biraz daha yükselme beklentisi var. O taraf da tabii zorluyor. Gerçi birazdan konuşacağız, akaryakıt fiyatlarındaki olası gelişmeler biraz yardımcı olacak gibi ama yine de yeterli değil bence. E, o yüzden oraya da da sıkı durmak gerekiyor enflasyon anlamında ama bence bu kararda enflasyondan çok hani döviz talebiyle ilgili bundan sonrası ilişkin kafasında ne senaryolar var o daha belirleyici olacak diye düşünüyorum. Son yılların en zor kararlarından biri olacak bence.
Evet, biz de sizinle önümüzdeki hafta detaylı olarak konuşacağız toplantı sonrasında. Peki siz yanıtlarken dolarizasyondaki gidişatın önemine çok dikkat çektiniz. Ben size mevcut durumda sizin hesaplamalarınıza göre gerek mevduat tarafında gerek fonlar tarafında dolarizasyonun ne şekilde seyrettiğini de sormak istiyorum. Bu yönde bir analiziniz var mıdır?
Tabii. Var. Hatta bugün e, ekonomi basınında yer aldı son analizim. E, onu artık e, aylık bazda yayınlıyorum. En sonda Mart sonu itibarıyla verileri tekrar gözden geçirip hesapladım. Tabii beklediğimiz gibi mevduatta da bir dolarizasyon görüyoruz. Sonuçta kırklara kadar inen dolarizasyon oranının tekrar yükselişe geçtiğini izledik. Bu fonlarda da benzer bir durumu karşımıza çıkıyor. Hem normal menkul kıymet yatırım fonları hem emeklilik yatırım fonları içindeki döviz ve döviz cinsi ve altın cinsi olanları toplayıp toplam içindeki payını hesapladığımızda bu oranın Şubat ayında yüzde otuz beşe kadar indiğini görmüştük ki daha yüksek seviyelerden geliyordu. Oysa Mart sonuna geldiğimizde bu oranın tekrar yukarı gittiğini ve kırk kırk ikilere doğru yaklaştığını görmekteyiz. Yani zaten burada geçen haftaki yayında da söylemiştim. E, hemen on dokuz Mart sonrası döviz cinsi fonlarda da yaklaşık iki milyar dolar e, onlara bir geçiş oldu diye söylemiştim. Hani bu para piyasası fonlarının hızlı küçüldüğü süreçte. Bunun etkileri verilere yansımış gibi duruyor. Yani e, aslında çok da mevduat dolarizasyonundan farklı olmayan bir görünüm burada da var. Yani burada da tekrar ters dolarizasyondan hafif dolarizasyona doğru bir kayış var. Ama bunun ne ölçüde kalıcı olur? Bundan sonra hep yükseliş eğiliminde mi olur? Bu başta işte ilk, ilk olarak Merkez Bankası'nın alacağı kararlar olmak üzere ondan sonraki ekonomideki yaşanan gelişmeler bunda etkili olacaktır diye düşünüyorum.
Peki Haluk Bey, Trump tarafına bakacak olursak onun Türkiye etkilerini soracağım size. Ama şunu ayırarak sorayım. Bir taraftan Trump'ın bu gümrük vergileri çok konuşuldu. O gümrük vergilerin Türkiye için ne anlama geldiği de konuşuldu. Bir taraftan tabii ki gerek Amerika için gerek dünya için enflasyonda, işsizlikte bir artış beklentisi ya da büyüme tarafında bir azalma beklentisi olabilir. Bu konuşuluyor ama Trump'ın gümrük vergilerini konuşurken tabii günden güne de değişen senaryolar, değişen hesaplamalar oluyor Trump'ın aldığı kararlara bağlı olarak. Bir taraftan bu var. Diğer taraftan bu kararların varlık sınıfları üzerindeki etkileri var ve burada özellikle sizinle akaryakıtı konuşacağız bugün. Akaryakıt fiyatlarındaki değişiklikler, akaryakıt fiyatlarının düşmesi, M T, diğer emtia fiyatlarıyla beraber ham petrol fiyatlarının Türkiye ekonomisi açısından ne anlama geldiğini size sormak istiyorum. Bugün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de farklı başlıkları değerlendirirken bu konuya girmiş. Mehmet Şimşek, petrol fiyatları altmış beş dolar ve altında kalıcı olarak kalması halinde enflasyon hedefinin bir ila bir nokta altı puan arasında aşağı inebileceğinden söz ediyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz akaryakıt fiyatlarının enflasyon etkisini?
Petrol fiyatları e, ekonomiye en hızlı yansıyacak gelişmelerden biri. Şu anda da lehimize duruyor. E, özellikle ilk etapta hatta elli dokuz dolara kadar gerilediğini gördük. Ama tarife olayının geri alınması sonrası yaklaşık altmış beş dolar civarında seyrediyor şu anda. Tabii kalıcı olup olmadığını takip edeceğiz. Bunun yurt içine yansıması tabii buradaki oransal olarak baktığımızda yaklaşık yüzde on üç gibi bir fiyat düşüşü var. Ama içeride bu akaryakıt fiyatlarına aynı oranda yüzde on üç gibi bir düşüş olarak yansımıyor Türkiye'de. Niye diyeceksiniz? Çünkü akaryakıt fiyatları belirlenirken sadece ürünün fiyatı değil, vergi yükü yani Ö T V ve K D V ve dağıtımcıların işte payı yani kar, kar marjları diyelim. Bunlar da etkili oluyor. O yüzden bizim e, vergi yapısına baktığımızda geçmişte e, dış fiyatların içeriye ancak üçte bir oranında yansıdığını, o zaman vergi çok yüksekti vergi oranı. Son dönemde ise vergi oranları biraz göreceli payı azaldı. E, yaklaşık yarı yarıya yansıyacağını söyleyebilirim. Yani yüzde on üç olan fiyat düşüşünün içeri işte altı altı buçuk civarı pompada, yani pompa akaryakıt fiyatlarında bu civarda bir düşüş getireceği söylenebilir. Bunun da akaryakıtların tüfe içindeki ağırlığı da yüzde üç nokta üç civarı son dağılımda. E, bunu hesapladığımızda doğrudan etki yüzde on üç düşüş olursa, yani yüzde on düşüş olursa sıfır nokta on yedi puan oluyor. yüzde on üç olursa da muhtemelen biraz daha fazla sıfır nokta üç civarı gözüküyor. Bu doğrudan etki. Sayın Bakan Şimşek'in bir bir nokta altı puan etkili olur dediği muhtemelen dolaylı etkileri falan da dikkate alarak biraz yüksek geldi bana. Yani bir belki bir puana ulaşabilir ama bir nokta altı biraz yüksek geldi bana tahmin olarak. Fakat olumlu bir etkisi var yani sonuçta bir puan olsa da çok azımsanacak bir şey değil ama çok da büyütülecek de bir etki değil. Onu da söyleyelim. Bir de kalıcı olup olmadığını şu andan bilemeyiz tabii. Bir olumlu etkisi de onu da atlamamak lazım ki bizim enerji ithalatımıza olumlu etkisi olabilir yine kalıcı olursa. Orada da yaklaşık Türkiye'nin enerji ithalatını ve dolayısıyla net enerji ithalatını ve dolayısıyla cari açığı dört nokta dokuz milyar dolar kadar aşağı çeker. Eğer altmış beş dolar ya da yüzde onluk, en azından yüzde onluk bir düşüş diyelim. altmış beş dolar değil de yüzde onluk düşüş dört nokta dokuz milyar dolar aşağı çeker. yüzde onun ne kadar üzerine çıkarsa o kadar da daha fazla aşağı çekmiş olur. Bunlar en hızlı görülebilecek etkilerdir tabii ki. Zaten akaryakıt fiyatlarındaki son günlerde biraz düşüş olduğunu görüyoruz. Hemen dış piyasadaki fiyatlar yansımaya başladı. Bu En hızlı görülebilecek bir kazanım olarak Türkiye'nin bundan yani lehine olan bir gelişme olarak izlemekteyiz.
Tabii buradaki etkiyi de takip edeceğiz. Çünkü dediğiniz gibi bugün görünen durum bu. Fiyatlarda değişkenlik de olabilir önümüzdeki süreçteki gelişmelere bağlı olarak.
E, tabii ki mesela yıla girdiğimizde işte yetmiş beş dolara kadar çıktığını gördük. O sırada akaryakıt fiyatları yukarı yönde etkiledi. Ha, şöyle bir şey de vereyim, e, bilgi aslında iyi olur. Hani perspektif vermek anlamında. Mesela Türkiye'de yani akaryakıt fiyatları enflasyonu en çok ne kadar etkiledi? Şu anda yani son durumda bu gelişme öncesi kaç puan etkisi var mesela? Bu iyi bir bilgi. En çok bu hatırlarsanız Rusya-Ukrayna savaşı ilk çıktığında emtia fiyatları bayağı yükselmişti, petrol falan. Orada dokuz nokta dokuz puana ulaştı yıllık enflasyondaki katkısı. Ama bizim yıllık enflasyonda hatırlarsak o süreçte yetmiş beşlere kadar gittiği süreci söylüyorum. Yani on puan değil, on puanlık etkisi oldu. Çok büyük. Tarihteki en büyük etkiydi. Son durumda da ilk yaklaşık iki puanlık falan bir etkisi vardı. Yani toplam enflasyon içinde iki puanlık vardı. Böyle de bir perspektif vermiş olalım.
Haluk Bey, çok teşekkür ederim. Dediğim gibi önümüzdeki hafta Para Politikası Kurulu toplantısı var. Toplantı sonrasında sizinle özel yayınımızda yine beraber olacağız ve sıcağı sıcağına Merkez Bankası metnini, kararını konuşacağız sizinle. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere haftaya.
Hoşça kalın.